İyi bayramlar.
Sigaranın sesini merak ettiniz mi? Duymadınız mı?
Çünkü sen çölüme yağmur oldun. Sen geceme gündüz oldun.
Bu tarlaya bir şine kekireme gerekmişler. Bu tarlaya da bir şine kekireme gerekmişler. Bu tarlaya ekilen bir şine kekireme gerek bozala bozbaşlı pis borsukla dammış. Bu tarlaya ekilen bir şine kekireme gerek de bozala bozbaşlı pis borsukla dammış. Sonra bu tarlaya ekilen bir şine kekireme gerek de adanan bozala bozbaşlı pis borsuk. Şu tarlaya ekilen bir şine kekireme gerek de adanan bozala bozbaşlı pis borsa demiş ki sen ne zamandan beri bu tarlaya ekilen bir şine kekireme gerek de adanan bozala bozbaşlı pis borsuksun. O da ne dese beğenirsiniz. Demiş ki sen ne zamandan beri bu tarlaya ekilen bir şine kekireme geriye dadan bozala bozbaşlı pis borsuksan ben de o zamandan beri bu şahane.
Maymunlar cehennemindeyim, hiç kimse duymamış, sormamış, kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış. Korkular dolup taşınca komşularda kalmamış, yalancı şahitler çoğalmış, ordular da sap almış. Peki herkes yer altında pozisyon sel penaltı yer altına çıktım ben çoktan faredim çünkü aldım. Korktum bazen ben de herkes gibi umudum kalmadı fakat sabrımız aramızdaki en büyük farktı. Fark var seninle benim aramda iyice bir fark var.
Kıymetli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, vallahi bu kanala bir gün herkes abone olacak. Siz de bugün olun. Oğlum, alın onu oradan.
Dal kalk kalk kalk. Dal sarkıyor. Tamam.
Dal niye kalksın oğlum?
Yaşlı mı dal? Dal sarkar, kartal kalkar, kartal kalkar, dal salkar. Salkar dedim. Mor vampir, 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 mor vampir. Sedat Peker burun çekişi yaptım. Şemsi Paşa pasajında sesi büzün şesiciler.
Ne yapıyorsun?
Ne oldu?
Çünkü sen.